Duman grubunun solisti Kaan Tangöze Kahramanmaraş'ta Sütçü İmam Üniversitesi'nde bir konser verdi. Elimizde Balta Var şarkısı. Normali nasıl? Baltalar elimizde, bilmem ne belimizde, biz gideriz ormana, ormana, hey ormana. <laughs> Yani şarkının orijinali şimdi bir anda aklıma gelmedi ama zaten mesele de orijinali değil. Kaan Tangöze şarkıyı değiştirmiş. O melodiyle siyasi mesajlar içeren bir hale getirmiş. Tabii Elimizde Balta Var şarkısı Türkiye'de yeşil alanların nasıl ranta kurban edildiğini eldeki baltayla anlatan bir şarkıya dönüşmüş. Şimdi bu konseri iktidara yakınlığıyla bilinen Memur Sen ve bazı yandaş toplum kuruluşları hedef haline getirdiler. Bunun üzerine üniversite yönetimi konser hakkında soruşturma başlattı.
Ülke gergin arkadaşlar. Lütfen.
Önce hedef gösterildi, ardından düzenlenen konser hakkında soruşturma başlatıldı. Duman grubunun solisti Kaan Tangöze, 19 Kasım Çarşamba günü Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Yunus Emre Kongre Salonu'nda konser verdi. Konserde çalınan Baltalar Elimizde şarkısı AKP'ye yakın isimler tarafından hedef gösterildi. Şarkının sözlerinde Türkiye'de sık sık gündeme gelen yeşil alanların ranta, imara ve madenciliğe açılması eleştiriliyordu. Baltalar elimizde, imarı cebimizde, biz gideriz ormana. Bakanlar yanımızda, başkan önümüzde, biz gideriz ormana sözleri yer alıyordu. Kimi gereği yapılır derken kimi de provokasyon olarak niteledi konseri. Memur Sen de yaptığı açıklamada Tangöze'yi gezici olmakla suçladı.
Kıymetli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün
Konsere izin veren üniversite yönetimini hedef aldı.
toplumda ahlaksız şarkıları, gezici tavrı, kışkırtıcı söylemleriyle mimlenmiş bir kişinin şehrimize davet edilmesi, üniversite imkanlarını kullanarak sahne almasının sağlanması, etkinlik adı altında provokasyon yapmasına göz yumulması en hafif tabiri ile aymazlıktır.
Artan tepkilerin ardından rektörlük açıklama yaptı. Açıklamada konserin üniversiteyle ilişkilendirilmesinin haksız bir karalama kampanyası olduğu belirtildi. Açıklamada konserin bir organizasyon firması tarafından salon kiralanarak gerçekleştirildiğine yer verildi. Açıklamanın devamında ise konser hakkında soruşturma başlatıldığı belirtildi.
Bu parka top.
Baltalar yalnızca elimizde değil. Baltalar her yerde. Deyip geçmek lazım ama geçmeyeceğim. <laughs> Şimdi ya bu nasıl bir tepki ya? Bu aymazlıktır, bu bilmem nedir filan. Ne demiş, ne yapmış, ne söylemiş? Yani niye rahatsızsınız mesela şu söylenen sözlerden okuyacağım. Neden rahatsız olur bir insan? Yurdunu seven, vatanını seven, ormanlarını seven, insanını seven biri niye rahatsız olur? Diyor ki şarkı Kaan Tangöze, baltalar elimizde. Baltalar elimizde, imarı cebimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Bakanlar yanımızda, başbakan önümüzde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Bu ormanı yaksak da mı satsak, yıksak da mı residans yapsak? İyi para ediyor. Bu sinemayı yaksak da mı satsak, yıksak da AVM mi yapsak? İyi para ediyor. Bu parkı topçu kışlası mı yapsak, yoksa bunu da mı AVM yapsak? İyi para ediyor. Baltalar elimizde, imarı cebimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Bakanlar yanımızda, oğulları önümüzde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Bu sanatçıyı yasaklasak da mı saklasak, yasaklamasak da mı saklasak? Hep bize çakıyor. Bu yazarın kitabını toplasak da mı saklasak, yoksa örgütten mi alsak? Hep bizi yazıyor. Bu gazeteciyi balyozdan mı alsak, oraktan mı alsak, çekiçten mi alsak? Hep bizi yazıyor. Bu askeri Ergenekon'dan mı alsak, Gılgamış'tan mı alsak? Dik dik bize bakıyor. Baltalar elimizde, imarı cebimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Cumhurbaşkanı önümüzde, biz gideriz ormana, hey ormana. Şimdi şarkı bu. Aman Tanrım. Ne kadar çok suç işlemiş değil mi? Dönemin kriterlerine göre. Ama ne yazmış adam şimdi? Bir taraftan da o var yani. Yani <laughs> ama ne yazmış yani?
Aymazlıkmış. Aymazlık bu ülkenin tam da burada anlatıldığı gibi. Yani yeşilinin ne göz konulmuş, her tarafına betonlaştırılmış, gazetecisinin susturulmuş, sanatçısının söylediği her söz nedeniyle hedef haline getirilmiş, işte Ergenekon, balyoz kumpaslarıyla ordusu dağıtılmış, parklarına, bahçelerine, deprem toplanma alanlarına AVM, AVM, AVM dikilmiş olmasıdır aymazlık. Bunu seyretmektir aymazlık. Buna itiraz edenleri suçlamaktır aymazlık. Baltalar elimizde. Baltalar her yerde. Şimdi hayvan çevre demişken hayvanlarla ilgili bir şey söyleyeyim. Ya hakikaten enteresan. Hani hayvanları beslemeyin. Çıkardılar ya genelge. Peki ne olacak sonra? Ne olacağını gerçekten düşündünüz mü? Mesela kedi yok ortalıkta. Her taraf fare dolu. Köpek yok ortalıkta filan hani. Kedi besleme, köpek besleme. Fare besleme diye bir yasak yok. Fare sokak hayvanı sayılmıyor. Ama her taraf fare dolacak. Ha, bu arada başka aç kalan hayvanlar acaba hangi hastalıklara yakalanacak? Kamu sağlığı nasıl büyük bir tehdit altında kalacak? Aç kalan hayvanlar açlıkla beraber acaba saldırganlaşacak mı? Bu kez güya hani hayvanlar saldırıyor diye aldığınız o çıkardığınız yasalara aslında tam tersine uygun bir zemin oluşacak mı, oluşmayacak mı? Ne kadar düşündünüz, ne kadar tarttınız, ne kadar değerlendirdiniz? Bu işleri bilen birine sordunuz mu gerçekten ya? <clears throat> Bizim en büyük sorunlarımızdan biri o. Adam siyasetçi. Tamam, siyasetçiler zaten çoğunlukla işte hani uzmanlık alanları olan,